Basketbol antrenörleri. Takımınızın ve oyuncularınızın daha iyi olması için doğru antrenmanları yapmanız şart. Bugün sizlerle oyuncularınızın top hakimiyetini, şut isabetini ve savunma becerilerini geliştirecek basketbol antrenmanlarını paylaşacağım. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ve oyununuzu bir üst seviyeye taşıyın. Hadi başlayalım. Antrenmana başlamadan önce mutlaka iyi bir ısınma yapmalıyız. Önce top hakimiyetini geliştirecek dribbling çalışmaları. Adım adım basketbol çalışmaları. bir. Dribbling, top sürme drilleri, top hakimiyetinizi artırın. Low dribble, alçak top sürme, topu diz seviyesinde sürerek savunma baskısına alışın. İlk olarak temel low dribble çalışıyoruz. Topu diz seviyesinde parmak uçlarınızla kontrol ederek sürün. Bu drill savunma baskısı altında top kaybetmemek için çok önemli. Crossover and behind the back. Hızlı yön değiştirme teknikleriyle savunmacıyı geçin. Topu bir elden diğerine hızlıca aktarırken alçak pozisyonda kalmaya dikkat edin. Her gün beş dakika bu çalışmayı yaparsanız savunmacıları geçmek çok daha kolay olacak. İleri seviye oyuncular için behind the back ve between the legs el değiştirmeler. Başlangıçta yavaş yapın, zamanla hızınızı artırın. Neden önemli? Maçlarda top kaybetmeden hücum edebilmek için bu drillleri mutlaka çalışın. iki. Şut mekaniği, daha isabetli atışlar için. Doğru duruş. Bacaklar omuz genişliğinde, dizler hafif bükülü. Bilek hareketi, topu tutuş pozisyonunuz ve takip hareketini unutmayın. Antrenman önerisi. Günde yüz şut atarak kas hafızanızı güçlendirin. Gerçek maç koşullarına uygun olarak pas alıp dribbling üstü şut çalışması yapıyoruz. Bu çalışma hücum yönünüzü geliştirecek. Şimdi sıra maç kazandıran savunma drillerinde. üç. Savunma antrenmanları. Rakibi zorlayın. Defansif stance, temel duruş. Dengenizi koruyarak rakip hücumunu kesin. Lateral slide, yan kayma. Hızlı ayak hareketleriyle savunma yapın. Defansif stance pozisyonunu alıyoruz. Bacaklar omuz genişliğinde, dizler bükük, kollar açık. Bu pozisyondayken kayma adımı, lateral slide hareketini yapıyoruz. Close out drill, rakibe hızlı yaklaşarak şut engelleme tekniği. Close out antrenmanı ile rakibe doğru hızlıca yaklaşıyor ve şut engelleme pozisyonu alıyoruz. Bu çalışma savunma reflekslerinizi mükemmelleştirecek. dört. Fast break, hızlı hücum, kolay sayı bulun. Takım basketbolunun en etkili silahı fast break. Outlet pass, rebound sonrası hızlı pasla hücuma çıkın. Fill the lanes, koşu yollarını doğru doldurarak takım arkadaşlarınıza pas seçenekleri yaratın. Bu antrenmanları uygulayarak basketbol takımınızın fundamentalını geliştirmeye başlayın. Videoyu beğenmeyi, yorumlarda hangi drill'i en çok sevdiğinizi yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca video açıklamasındaki linkte detaylı basketbol antrenmanları ve antrenman programları bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.